Antalya, sahip olduğu muazzam doğal güzellikleri, uzun kumsalları ve berrak denizi ile tanınır. Özellikle Konyaaltı ve Lara plajları ziyaretçileri çeker. Bu doğal güzellikler güneş, deniz ve kum tatili arayan turistleri cezbetmektedir. Antalya, tarih boyunca birçok medeniyetin izlerini taşıyan zengin bir tarihi mirasa sahip bir şehirdir. Antalya'nın tarihi binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. Antik dönem. Antalya'nın tarihine dair en eski izler, Milattan önce 133 yılında Bergama Kralı Attalos'un şehri ele geçirmesiyle başlar. Daha önce Likya ve Pamfilya gibi önemli antik uygarlıkların hüküm sürdüğü bu bölge, Roma İmparatorluğu'nun etkisi altına girmiştir. Antalya'nın tarihinde Roma dönemi, şehirde birçok önemli yapı inşa edilmesine sebep olmuştur. Antalya'nın simgelerinden biri olan Antik Tiyatro, Roma dönemine aittir. Bizans dönemi, Roma İmparatorluğu'nun bölünmesiyle birlikte Antalya Bizans İmparatorluğu'nun kontrolü altına girmiştir. Bu dönemde şehirdeki kiliselerin sayısı artmış ve önemli yapılar inşa edilmiştir. Aynı zamanda Antalya surlarının bir kısmı bu dönemden kalmadır. Selçuklu ve Osmanlı dönemi 11. yüzyılda Selçuklu Türklerinin Anadolu'ya girişiyle Antalya Türk hakimiyetine girmiştir. Selçuklu Sultanı 1. Aleddin Keykubat tarafından fethedilen Antalya, 13. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliği altına girmiştir. Osmanlı döneminde ticaret yollarının kavşağında bulunan Antalya, stratejik bir öneme sahip olmuştur. Cumhuriyet dönemi ve sonrası. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte Antalya, modern bir şehir olarak gelişimini sürdürmüştür. Özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısında turizm sektöründeki hızlı büyümeyle tanınan Antalya, dünyanın önemli turistik destinasyonlarından biri haline gelmiştir. Antalya'nın tarihi dokusu, günümüzde hala görülebilen birçok tarihi eser ve yapı ile doludur. Antalya Müzesi, Hadrian Kapısı, Yivli Minare, Kesik Minare gibi önemli tarihi ve kültürel miraslar, ziyaretçilere Antalya'nın zengin geçmişini keşfetme fırsatı sunmaktadır. Antalya, sunduğu çeşitlilik, güzellik ve turistik hizmetlerle Türkiye'nin en popüler turistik destinasyonlarından biridir ve yıl boyunca milyonlarca turisti ağırlar. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.